Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elektrik akımını kullanarak bir üç wattlık motoru çalıştıracağız. E, malzemeler: bir tane pervane, bir tane üç wattlık motor, ucunda kablolar olan bir pil yatağı, iki tane de pil lazım. Arkadaşlar ilk önce pilimizi alıyoruz. Hangi marka olduğu hiç önemli değil. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. İlk önce pilleri pil yatağına yerleştiriyoruz. Arkadaşlar burada önemli olan şey doğru takmak. Şuradaki, şuradaki ok gibi bir şey olan yer var ya. İşte şuradaki şey, parmağımla gösterdiğim şey ok gibi bir şey olan yer. Orası artı kısmı. Artı kısmı şurası. Eksi kısmı ise şu boş olduğu yer, düz kısım, düz kısım. Arkadaşlar şimdi artı kısım şuradaki, tam şuradaki boşluğa, sarı boşluğa gelmek, gelme, gelmesi gerekiyor. Eksi kısmı yani düz yer şuradaki yay tarafına gelmesi gerekiyor. Şuradaki yay tarafına. Öyle takacağız. Yanlış takarsanız bozulabilir. Taktım arkadaşlar ben ikisini de. Şöyle koyuyoruz. Ondan sonra şunları takacağız. Taktık arkadaşlar, şöyle gözüküyor. Ondan sonra bu iki tane kablo var ya. Bunları bunlara birleştireceğiz. Bende anahtar yok. Anahtar kullanmadım bu videoda. Ee, anahtarsız yapacağız. Direkt zaten bu kabloları bunlara bağladığımız zaman bu çalışıyor. Bu dönmeye başlıyor. Daha hafif bir pervane alırsanız, e, benimki biraz ağır olduğu için fazla rüzgar vermiyor. Daha hafif ve böyle e, yamuk olan bir e, pervane alırsanız daha fazla rüzgar verecektir size. Biz hemen yapalım. Şuradaki piller sayesinde, şurada da destekler var gördüğünüz gibi. Şuradaki kablolar, bu, bu kablolar e, bakır tel. Bakır tel olmaları önemli çünkü elektriği iyi iletiyorlar. Şunu, şunu şuraya bağlıyoruz. Şöyle, şöyle bağlanıyor. Artı taraf burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı taraf kırmızı yer. Ya pil düştü. Gördüğünüz gibi şuradaki artı taraf kırmızı kablo. Eksi taraf siyah kablo. Şunları birbirine bağlıyoruz. Yani bağlamak biraz zor.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle bağlanıyor bakır telle. Daha fazla tutuş sağlayabilmesi için yapıştırabilirsiniz bir bantla. Ama o normal sıradan bantlardan değil, elektrik bandından, şu siyahlardan. Aa bakın arkadaşlar, direkt çalıştı. Bakın değdirdiğim an çalışıyor. Duruyor şu an. Şu siyah tel var ya. Şu siyah tel. Onu buraya değdirdiğimiz an çalışıyor ama şu kırmızı yerinde değil. Kırmızıyı şurada tutalım. Arkadaşlar şuradaki siyah kabloyu değdirdiğimiz an çalışacak. Şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bu fazla da gayet fazla da rüzgar veriyor. Sesi dinleyin. Ne kadar fazla sesi var. Ee, çocuklar için e, eğitici bir video olacak galiba. Böylelikle elektrik akımını kullanarak bir motor çalıştırmayı başardık arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.